Çarpıntınızın şekli de önemlidir. Kalp hızınız düzenliyken zaman zaman kelebek çırpması, bir boşluk, bir dolgunluk veya tekleme hissi gibi düzensiz atımları hissediyor olabilirsiniz. Bunlar ekstra atımlardır. Ekstra atım tedavi edilmesi gereken bir durum olduğu için böyle bir şikayetinizin olması halinde kardiyoloji polikliniğine başvurun. EKG ve ritim holter değerlendirilmesi ile bu ekstra atımların kalbin neresinden kaynaklandığını ve 24 saatlik sürede kaç adet olduğunu tespit ederiz. Böylece tedavi ihtiyacınız olup olmadığına, tedavi gerekecekse ne tür tedavi olacağına karar vermemiz konusunda bize yardımcı olur. Tedavi şekilleri neler olabilir? Yaptığımız sorgulama ve nedene yönelik araştırmamıza göre buna sebep olan bir neden varsa onu düzeltmeye çalışırız. Örneğin kalp damarlarında problem varsa tedavi ederiz. Kansızlık varsa düzeltiriz. Tiroid bezi hastalığı varsa tedavi ederiz. Ritim bozukluğuna sebep olabilecek psikolojik bir faktör varsa tedavi ederiz. Çay, kahve, alkol, enerjiiçeceği tüketimi varsa mümkünse bırakılmasını ya da azaltılmasını şiddetle tavsiye ederiz. Ekstra atım miktarına ve ekstra atımların sizi rahatsız etme durumuna göre ilaç tedavisi başlanıp başlanmayacağına karar veririz. Ekstra atım miktarı 24 saatte on binlerle ifade ettiğimiz seviyede ve ilaç tedavisiyle istediğimiz yanıtı alamadığımız veya ekstra atımların kalbin fonksiyonlarını bozmaya başladığı durumlarda kalp içinde ekstra atımı oluşturan yerin bulunup yakıldığı, yani ablasyon dediğimiz işlemin yapıldığı bir uygulama tedavinin sonraki aşaması olabilir.